Merhaba, ben Pamukkale Üniversitesi Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Öğretmenliği Bölümü 4. sınıf öğrencilerinden Seda Baş Uçar. Denizli'yi burada tanıdıklarım olduğundan ve kültür sanat etkinlikleri düzenleyen bir il olduğu için tercih ettim. Pamukkale Üniversitesi'ni sosyal etkinlikler düzenleyen bir üniversite olduğu için ve bölüm hocalarının hepsinin alanında uzman, genç ve dinamik bir kadrodan oluşmasından dolayı tercih ettim. Özel eğitim bölümünü ise çocukları çok sevdiğimden, iş imkanlarının iyi olmasından ve Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitimde feda edilecek tek bir fert yoktur sözünü kendime ilke edinip özel gereksinimli öğrencilerin toplumdan ayrıştırılmadan bağımsız bir şekilde yaşamalarına katkı sağlamak istediğim için tercih ettim. Bölümümden mezun olduktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel eğitim okullarında, genel eğitim okullarının özel eğitim sınıflarında ve rehabilitasyon merkezlerinde çalışabilirim. Ayrıca yüksek lisans ve doktora programlarına katılarak akademisyen olarak çalışabilirim. Bölümümde uygulamalı davranış analizi, özel eğitimde Türkçe, matematik, fen, sosyal bilgiler, kavram öğretimi ve beceri öğretimi gibi alan derslerinin yanı sıra sınıf yönetimi, öğretim ilke yöntemleri, eğitim psikolojisi gibi pedagojik derslerinde eğitimini aldım. Ayrıca ikinci sınıftan itibaren gözlem, kurum deneyimi, öğretmenlik uygulaması gibi derslerle staj yapma imkanım oldu. Bölümümü çok seviyorum ve buradan mezun olduktan sonra buradan edindiğim bilgilerle severek çalışacağıma inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım Pamukkale Üniversitesi ailesine katılırsınız.